Ben Kumsal Arabacı. 35 yaşındayım. 1.69 boyum var. Kilom da 53.
Ama şu an herkes çok yoğun.
Başın sağ olsun. Teşekkürler. Dostlar sağ olsun. Sadece bu kadar vakitlerini alacağım. Böyle acılı bir günde toplantıları yok herhalde.
Merhaba, ben Feris Hanım'ın asistanıyım.
Aa, yeni bir asistan. Aşkım, Feris'in geldiğimden haberi var mı?
Biliyor ama telefonlar yüzünden çok yoğun. Sizi göremeyeceği için özürlerini iletti.
Böyle bir günde alınmacı olmaz, değil mi? Şurada beklerim. O telefonlar elbet kapanacak.
Adın.
Ben böyle... Ben korktum Asil.
Bana adınla hitap etme. Bütün modellerimle yapıyorum bunu. Hadi. Adını söyle.
Vuslat.
Nerelisin Vuslat?
Buralı. Alemdağ. Gürcüler Köyü.
Söylesene bana Vuslat. Sizin köyün kadınları hep güzel midir senin gibi? Hı?
Bilmem ki.
Hiç kimsesi.
Kulağına fısıldadım. Korkma. Seni eve götüreceğim kardeşim. Bizi götürdükleri odada bizi satın alan adam vardı. O adamlardan biri Yaman abi diye seslendi. O manyağı karakollardan topladım 1000 kere. O zıkkımı içsin de seni dövmesin diye paralar akıttım. O ne yaptı? Bir akşam 5 liralık siktiri boktan bir dondurma getirdi diye adam oldu paşam. Erkeği oldu evin. Anne uyan artık, uyan, bir bak etrafına. Kim var? Ben. O senin oğlun, senin onu düşündüğün gibi düşünmüyor seni. Tunç Yapım'ın bu yaz işinde başrole seni düşünüyorlarmış.
Evet, senaryo geldi ama
Sevmedin mi?
yaz için başka planlarım var.
Ne? Dijital mi? Film mi yoksa?
Söyleyeyim mi?
Bak, anlat. Yoksa bütün yönetmenleri tek tek arar. Şule Durgun senin filminde mi oynuyor diye sorarım. Bak yaparım bunu biliyorsun.
Türk değil, yabancı. Millet, size söyleyeceğim bir şey var. Ben kitabı buldum sanırım. Kitap mı?
Sen ciddi misin?
İlla kafana taktığını yapacaksın değil mi? Bu basit bir inat değil Zeki. Neden anlamak istemiyorsun? Ya biri bana neler olduğunu söyleyebilir mi?
Ya yavrum, Nihal uzun süredir bir kitap arıyordu da ondan bahsediyor.
Evet abicim, cinlerle, büyülerle ilgili bir kitap. Hayatımızda çünkü bir tek o eksikti. Harbi mi? Kızım benim neden haberim yok?
Aşkım sen İstanbul'da değildin o zaman.
Ya yine de insan söylerdi. E neymiş bu kitap?
Sahne 3'ten, Ümit Çırak'tan ileri oyunculuk teknikleri üzerine eğitim aldım. Hilal Saral ve Ayla Algan'dan da kamera önü oyunculuğu eğitimim var. Şu anda Sahne 3'te sahnede olan Arbede oyununda rol alıyorum. Ve 15 yıldır profesyonel olarak dansçılık yapıyorum. Göbek dansı, ateş dansı üzerine. Ayrıca yoga eğitmeniyim yaklaşık 7 yıldır.